Bugün hemen hemen her gün tükettiğimiz gıdaların nasıl üretildiğinden bahsedeceğiz. Eminiz birçoğunuzun bu gıdaların nasıl üretildiği konusunda bir fikriniz yok. Gelin her gün yediğiniz gıdaların akıl almaz üretimlerine yakından bakalım. Ketçap. Videomuza ketçap üretimiyle başlıyoruz. Ketçabın olmazsa olmazı domatesler tarlalardan toplanıp ketçaba dönüşmek için fabrikaya götürülüyor. Fabrikaya gelen domateslerse önce iyice yıkanıyor, daha sonra kurutularak kabukları soyuluyor. Kabuklarından ayrılıp püre haline gelen domateslere şeker, tuz, soğan, sarımsak gibi ana malzemeler eklenip bir süre daha karıştırılıyor. İstenilen kıvama gelen karışımsa ait olan ketçap şişelerine konuluyor ve ağzı kapatılıp paketleme işlemi de bu şekilde sona eriyor. İşte özellikle fast food yemeklerle afiyetle yediğimiz ketçap bu şekilde üretilmekte. Nugget. Sırada fast food dünyasının vazgeçilmezi nuggetslar var. Severek yediğimiz nuggetleri bakalım yapım sürecini öğrendikten sonra yemeye devam edecek misiniz? Daha önceden dikkat ettiniz mi bilmiyoruz ama nuggetların üzerinde yüzde yüz tavuktan üretilmiş diye bir ibare bulunmaktadır. Bu aslında doğrudur. Çünkü nuggetlar tavukların sadece etinden değil tüm kemik, kıkırdak, bağırsaklarının karışımından elde edilmektedir. Aynı zamanda özel çiftliklerde yetiştirilen tavuklara daha şişman olmaları için kimyasallar verilmektedir. Bu da o kimyasalların nuggetlar vasıtasıyla vücudumuza girdiği anlamına gelmektedir. Dondurma. Özellikle yazları afiyetle yediğimiz dondurmanın nasıl üretildiğini biliyor musunuz? Eğer bilmiyor ve merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. İşte dondurmanın üretim süreci. Öncelikle süt üretim merkezinden alınan kaymak dondurma fabrikasına getirilmektedir. Daha sonra ise kaymak, yoğunlaştırılmış süt, deniz yosunu, şeker ve bazı kıvam artırıcılar büyük bir kaba konuluyor. Bu kapta iyice karıştırıldıktan sonra ise karışım bir dövücüye doğru gönderiliyor. Buradaysa süt kaymağı parçaları yok edilir ve homojen bir madde elde edilir. Bir sonraki adımdaysa karışım iki dereceye kadar soğutulur ve saklama tanklarına boşaltılır. Renklendiriciler, vanilya, çilek gibi aromalar eklenir. Sonrasındaysa sekiz saat soğumaya bırakılır. Dileğe bağlı olarak dondurmanın içerisine fındık, çikolata parçaları veya diğer ürünler de eklenebilir. Bir saatte ortalama yetmiş beş kutu dondurmayla doldurulur ve sonrasında paketleme işlemi yapılır.
Gofret. En lezzetli atıştırmalıklardan biri olan gofretle videomuza devam ediyoruz. Gofret üretiminin ilk aşaması hamurun hazırlanmasıdır. Gofretin ana malzemeleri ise un, su, yağ ve yumurtadır ve bu malzemeler büyük bir karıştırıcıya dökülür. Daha sonra yüksek hızlı karıştırıcıya şeker ve tuz da eklenir. Tüm karışım beş dakika karıştırıldık Pringles, hamur istenen kıvama gelir. İnce borulardan geçen hamur metal plakaların arasına boşaltılır. Fırının sıcaklığı ise iki yüz otuz derecedir. Tost makinesini andıran bu fırınlar üç dakika içinde hamuru pişiriyor ve plakalar açıldığında pişmiş gofret yaprak halinde çıkıyor. Hamurun içindeki yumurta veya metal plakalardan gofret yapraklarının kolayca ayrılmasını sağlıyor. Gofrete gevrekliğini verense şeker. Fırından çıkan gofretlerin kıvamları ve ağırlıkları kontrol ediliyor. Sonrasında ise gofretler birbirinden ayrı tutularak doğal yolla soğutulur. Dolgu bölümüne alınan gofret yaprağı farklı soslarla kaplanıyor. Hattan gelen diğer gofret sosun üzerine yerleştiriliyor. Bu süreç gofretin istenen kalınlığa gelmesine kadar devam ediyor. Kat kat yerleştirilen gofret bu silindirin altında küçük bir baskıyla sıkıştırılıyor. İçindeki dolgu malzemesi sıcak olduğu için soğutulması gerekiyor. Daha sonra soğumuş olarak üretim hattına dönen gofretler küçük parçalara ayrılması için hazırlanıyor. Bunun için ince teller kullanılmaktadır. Önce dikine, sonra da enine kesiliyor. İstenen boyuta getirilen gofretler son olarak paketleme alanına gönderiliyor ve satışa hazır hale geliyor. Şeker. Günlük hayatın vazgeçilmezi şekerle videomuza devam ediyoruz. Şeker, şeker kamışı veya şeker pancarından üretilmektedir. Şeker kamışından şekerse saplar sıkılarak şeker özsuyu elde ediliyor. Daha sonra ise kireç sütüyle karıştırılıp kazanlarda kristal haline alana kadar kaynatılmaya başlanıyor. Kaynatma işleminden sonra ise şekerin ham maddesi elde edilir ve şeker tesisine götürülerek kimyasal işlemlerden geçirilir. Bu işlemden sonra ise beyaz şeker elde edilir. Sakız. Eskiden ağaç reçinesinden doğal yöntemlerle yapılan sakızlar günümüzde plastik ve kauçuk maddeler kullanılarak yapılmakta. Manilkara zapota adı verilen bir ağaçtan çıkan özütün kimyasal yollarla üretilen lateks maddesi sakızın özünü oluşturur. Daha sonra ise lateks isteğe göre şeker veya koku verici maddelerle karıştırılabilir. Elde edilen hamur üretim için makinelere yönlendirilir. Hamur ilk önce püskürtücü adı verilen makineye gelir. Bu makine hamuru ince bir silindir halinde çıkartır. Sonra da sakızları porsiyonlar halinde keser ve istenilen şekil sakıza verilerek paketlenir.
Çikolata. Her gün severek yediğimiz çikolatalarda el değmeden üretilmektedir. Önce kavrulmuş kakao parçaları şekerle karıştırılmakta ve sonrasında bir kapta ağır silindirle hamur haline getirilir. Sonraki adımdaysa hamur kalın çikolata tabakaları haline gelir ve ardından bu tabakalar kakao yağı katılarak yumuşatılır. Sonra başka bir makinede çikolata pürüzsüz ve sıvı bir hale getirilir. İstenilen kıvama geldiğinde ise çikolata kalıplara dökülerek soğutulur. En son adımda uzun çikolataları küçük hale getiren makine sayesinde çikolatalar paketlenmeye ve sonrasında da satışa hazır hale gelir. Peki sizin favori çikolatanız hangisi? Favori çikolatanızı yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Lokum. Sırada lezzetli lokumun yapım süreci var. Şeker önce çözünebileceği kadar suyla beraber kaynatma kazanına konulur ve karıştırılır. Başka bir kaptaysa bir miktar sitrik asit suda çözündürülür. Kullanılacak olan suyun geri kalan kısmındaysa nişasta süspansiye hale getirilir. Sonra nişasta süspansiyonu ve asit de şeker çözeltisine katılarak karışım karıştırılarak kaynatılır. Kitle belirli bir kıvama erişince ateşten indirilip nişastalı tahta tablalara dökülür. on iki yirmi dört saat tablalarda bekletilir ve dinlendirilir. Sonra üzerine Hindistan cevizi ya da pudra şekeri ve nişasta karışımı dökülerek mermer tezgahlar üzerinde istenen büyüklük ve şekilde kesilip pudra şekeri ya da Hindistan cevizine bulanarak ambalajlanır. Jelibon. Jelibon bitkisel kaynaklı bir şekerleme değildir. Jelibonun kaynağı tamamen hayvansaldır ve hayvanların kemiklerinde yer alan jelatin adı verilen maddeden üretilmektedir. Jelibon yapımında kullanılmakta olan kemikler daha ziyade sığır kemikleridir. Öncelikle sığır kemikleri büyükçe kazanlarda kaynatılır ve bu sayede jelatinin açığa çıkması sağlanır. Jelatin kaynadıktan sonra uzayabilen ve jel benzeri bir maddeden ibarettir. İşte bu madde aslında tek başına jelibonu meydana getirir. Ancak elbette bu bir şekerleme olduğundan dolayı içerisinde daha farklı maddeler de bulunmaktadır. Sığır kemikleri kaynatıldıktan ve içerisindeki jelatin açığa çıktıktan sonra bu jelatinin içerisine bir takım renklendirici maddeler ilave edilmektedir. Buna ek olarak jelibon içerisine şeker ve bir takım meyvelerin aromaları da dahil edilmektedir. İşte bu şekerlemeler bir takım kalıplara doldurulmak suretiyle son şekillerini almakta ve soğutulup paketlendikten sonra da tüketime sunulmaktadır.
Tahin. Tahin yemeklere lezzet katan bir gıda. Peki tahinin nasıl yapıldığını biliyor musunuz? Tahinin ana maddesi susamdır. Tahin ise susamın ezilerek ve çeşitli işlemlerden geçerek koyu bir besin haline getirilmesidir. Susam önce büyük tuz havuzlarına yatırılır. Tuzun suya yoğunluk katmasıyla beraber susamın kabukları suyun dibine çöker ve asıl taneler su yüzünde kalır. Bu tuzlu suda bekletme işlemi yaklaşık sekiz on saat sürer. Su yüzeyinde kalan taneler önce kurutulur, daha sonra ezilerek tahin meydana getirilir. Örneğin nasıl vişne çeşitli işlemlerden sonra meyve suyuna dönüşüyorsa, susam da çeşitli işlemlerden sonra sıvı hale gelir. Bu sıvı hal su gibi değildir. Biraz daha yoğun yoğurt kıvamına yakındır. Buna da tahin denilmektedir. Her gün tükettiğimiz yiyeceklerin üretim sürecinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki hangi yiyeceğin üretimi sizi daha çok şaşırttı? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.